Kimya biliminde kullanılan asit baz tanımları. bir. Arrhenius asit baz tanımı. Arrhenius'a göre yapısında hidrojen olup karşısındaki maddelere hidrojen iyonu verenler asit, yapısında O H olup karşısındaki maddeye O H iyonu verenlere baz denir. Arrhenius tanımına uyan asitlere örnekler hidroklorik asit, sülfürik asit, nitrik asit. Arrhenius tanımına uyan bazlara ise örnekler sodyum hidroksit, potasyum hidroksit. Genelleştirilmiş Arrhenius asit baz tanımında yapısında hidrojen olmasa da suda hidrojen iyonu oluşturanlara asit, yapısında O H olmasa da suda hidroksil iyonu oluşturanlara baz denir. Örnek olarak karbondioksit ve kükürt dioksit su ile reaksiyona girerek hidrojen iyonu oluştururlar. Diğer taraftan kalsiyum oksit ve amonyak su ile reaksiyona girerek hidroksil iyonu oluştururlar. iki. Bronsted-Lowry asit baz tanımı. Karşısındaki maddeye hidrojen iyonu veren maddeler asit, karşısındaki maddeden hidrojen iyonu alanlar bazdır. Ayrıca hidrojen iyonunu alan maddelere konjüge baz, veren maddelere konjüge asit denir. Konjüge asit ve bazlar kısaca konjüge asit, K asit, konjüge baz, K baz olarak ifade edilirler. Burada amonyakla suyun reaksiyona girdiğinde amonyum ve hidroksil iyonu oluşur. Burada amonyak baz ise onun konjüge asiti amonyum iyonudur. Su asittir. Suyun konjüge bazı ise hidroksil iyonudur. üç. Lewis asit baz tanımı. Yapısında elektron çifti olup karşı moleküle elektron çifti veren veya sunanlar baz, karşı molekülden elektron çifti alanlar asittir. Amonyağın suyla olan reaksiyonunda amonyak sudan hidrojen aldığı için baz, su hidrojen verdiği için asit. Amonyum iyonu ise konjüge asit, bazın konjüge asiti, hidroksil iyonu ise suyun konjüge bazıdır. dört. Genelleştirilmiş asit baz tanımı. Elektron veren maddeler baz, elektron alan maddeler asittir. Bu tanımla metallerin de elektronlu ve elektronsuz halleri asit baz kategorisine girebilirler. Bu, bu tanıma göre birçok katyon asit, birçok anyon bazdır. Ancak içinde bulundukları reaksiyona göre değişir. Demir sıfır yükseltgenme basamağından demir artı üç yükseltgendiğinde baz kategorisine asit kategorisine geçer. Yine bakır sıfır yükseltgenme basamağında yükseltgendiğinde bakır artı iki olur ve baz kategorisinden asit kategorisine geçmiş olur. Videolarımızın devamı için bizi takip etmeyi unutmayın.